Hocam ben üçgeni uzattım. Güzel de bir şeyler buldum ama devamı yok hocam. Niye yok hocam?
Sakin sakin. Zaten üçgeni çizmesi olay. Onu yaptıysan gerisi de bende var. Gel bir güçlerimizi birleştirelim. Hep ne derim? Yandakilere bak bakayım göstermiş mi derim. Bakıyorum bunu vermiş, bunu vermiş, bunu vermiş sorunun üzerine. Tamam, bir eksiğim yok. X'i soruyor. Güzel. Şimdi sen bana soruyu atarken, çok özür dilerim şunu değiştireyim. Sen bana soruyu atarken şu çizimi uzatmışsın. Denemende. Yani çok da başarılı bir deneme yapmışsın. Doğru yerden gitmişsin aslında. Tebrik ediyorum. Bunu uzattım. Peki ne oldu? Soruyu ilk kez gören arkadaşlar için hop şöyle bir destek atalım. Evet. Açıortaydan dik geldi. İkizkenar üçgen. Ben bu özelliklerden faydalanabilirim. Açıortayımdan dik geliyor. Demek ki bir ikizkenar üçgen. Burası dokuzsa beş, burası buraya dört kaldı mı? Kaldı. Yerleştirdim büyük üçgenim ikizkenar. Aynı zamanda iki eş parçaya bölmüyor muyum tabanı? Evet. O zaman A D ile D. Hadi şuraya da F diyeyim. D F'm de eşit. Şunu da koyayım. Güzel. Bunları da yerleştirdim. Devamında ne yapacağım? Burada bir sıkışma olabilir. O zaman hemen bir destek. Buralarda bir şey görüyor musun? Görmüyorsun. Bir de şunu göstereyim. Bak bakayım bir daha görebiliyor musun? Şunu göstersem. Hala yok mu? O zaman benden bir destek daha sana şöyle. Hocam bu ne? Muhteşem üçlü. Muhteşem üçlü de gördük mü? Dikten geldiğim x'le iki eş parçaya böldüm. O zaman burası da eşit. Evet, buralar x'e x. Hay maşallah diyorsun şu an biliyorum. Evet. Soru birazcık meşakkatli ama güzel bir soru. Bunları çözmeye ihtiyacımız var. Buralara x x yazdım. Şimdi ne yapacağım devamında? Artık buradan sonrası Pisagor teoremi. beş var, dokuz var. E ben şurayı bulamaz mıyım şu A C'yi? E bulabilirim. seksen bir. Yani şunu alayım bir. dokuzun karesi eşittir beşin karesi artı A C'nin karesi. A C'nin karesi. E buradan A C'nin karesi eşittir seksen birden yirmi beş çıkardım. elli altı geldi. Hocam kök elli altı falan. Dur dur onu yazma. Zaten burada da Pisagor yaparken kullanacağız ya. Bazen böyle pratiklere ihtiyacımız var. Şimdi bu tarafa geçtik. A F'nin karesi iki x'in parantez karesi yani dört x kare eşittir. A C F üçgenindeyim arkadaşlar. A C'nin karesi e buyur burada var elli altı. Bu yüzden hiç uğraşmamıştım. Artı dördün karesi on altı. İşte bu bana sorunun cevabını verecektir. dört kare eşittir yetmiş iki. Dolayısıyla buradan x kare eşittir on sekiz geldi. Her tarafı dörde böldüm. X'im de eşittir dokuz çarpı ikiden üç kök iki olarak buldum. İşte bu kadar.